Şimdi biraz geriye yaslanın. Herkesi çok yakından ilgilendirecek bir konuyu gündeme taşıyacağız. Herkesi diyorum, gerçekten dikkat kesilerek izlerseniz bundan böyle mahkemeye, kadıya ya da benzeri yerlere yolunuz daha az düşecek. Belki problemlerinizi, karşı karşıya kaldığınız güçlükleri kendi başınıza çok daha kısa yollarla ve daha zamanında çözme imkanınız olacak. Çünkü Türkiye'de artık böyle bir kurum var. Bu kurumun adı Ombudsmanlık Kurumu ya da Arabuluculuk Müessesesi. Arabuluculuk Müessesesi geçtiğimiz yıl 2012 Haziran ayında getirilen bir yasayla Türkiye'nin gündemine girdi. 2013 yani içinde bulunduğumuz yılın Haziran ayında tam anlamıyla yürürlüğe girecek. Nitekim geçtiğimiz ay sonu itibariyle Ombudsmanlık Kurumu bireysel başvuruları almaya başladı, çalışmaya başladı ama bu meselenin tamamen hukuki zeminlere taşınması için yaklaşık bir iki ayımız var. Bu iki aydan sonra hayatımızda çok şey değişecek. Hayatımızda nelerin değişeceğini konuşacağız. Ombudsmanlık Kurumu'nu, Arabuluculuk Müessesesini çok iyi bilen bir avukat var stüdyomuzda. Avukat Gizem Tan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne demek Arabuluculuk Kurumu? Bir önce tarifini yapalım isterseniz.
Tarifi çok güzel yaptınız. Ancak orada bir tanımı açıklamak isterim.
Estağfurullah, belki.
Ombudsman kurumu değil. Ombudsman çok farklı. Bu arabuluculuk.
Evet.
Arabuluculuk bir alternatif uyuşmazlık çözümü. Buna benzer mesela hakemlik var, tahkim. Ya da Türkiye'nin de bildiği uzlaştırma sistemi var. Cezada uzlaştırma gibi. Ama ombudsman ya da bu terimlerin hepsi arabuluculuktan farklı. Arabuluculuk hiç bilinmeyen ama yine de ortak yönleri olan bir kurum. En başında bu saydıklarımızın hiçbirisinde mahkeme ya da hakime gitmeye gerek yok. Arabuluculukta belli tarz uyuşmazlıklar için taraflar doğrudan kendileri çözüm getirebilecekler. Arabulucu katılacak ama arabulucu karar vermeyecek. Taraflar kendileri çözüm getirecek.
Kendi aralarında.
Zaten uyuşmazlık neden çıkar? Menfaat çatışmasından. Herkes artık tabii üzerinde serbestçe tasarruf edebileceği özel hukuk uyuşmazlıkları alanında menfaatlerini kısacak, karşı tarafı dinleyecek, karşı tarafa hak verecek. Hem topluma barış gelecek, hem taraflar neyi isteyip neyi istemediklerini daha düzgün karar, daha mantıklı karar vermeyi öğrenecekler. Hem de mahkemelerin iş yükü azalacak ve artık insanlar daha az harcama yapacak.
Evet. Şimdi Türk halkının yerleşik yargısına baktığımızda hep görürüz değil mi? Böyle hani çok sokak deyimiyle söyleyeceğim. Hani derler ki bir yerde birisi kavga ettiği zaman ya da başına bir hal geldiği zaman derler ki abi git yani işte mahkemeye, polise düşme derler.
Evet.
Neden? Çünkü yani zaman zaman adalet kurumuna olan güvenin sarsılmasından kaynaklanıyor.
Kolluk kuvvetlerine olan güvenin sarsılmasından kaynaklanıyor. Zaman zaman da kolluk kuvvetlerinin ve adli sistemin, yargı sisteminin aşırı iş yükü dolayısıyla paralize olmasından kaynaklanıyor. Yani adalet geç tecelli ediyor. Dolayısıyla adaletin daha erken tecelli edebilmesi için asgari bir hakka razı olup aracılık kurumunu kullanabilir insanlar, değil mi?
Aynen öyle.
Bu mudur aslında yani hedeflenen?
Evet, en güzel ifadeyle bu şekilde tarif edilebilir. Fakat vatandaşa doğru tanıtmak lazım. Çünkü kimse bilmiyor, çok yeni bir sistem. Hangi tarz uyuşmazlıklar için gidecekler? Çünkü yine belli tarz
Evet, mesela hangi tür bunu öğrenmek isteriz. Mesela hangi tür uyuşmazlıklarda gidilebilir ve gidilemeyecek konular var mıdır? Mesela ağır cezalık suçlarda gidilemez.
taraf gidilemez. Çünkü onda hakim kararına ihtiyaç duyarız.
Bu bir. Evet. Tabii. Evet.
Tarafların üzerinde serbestçe tasarrufta bulunabilecekleri özel hukuk uyuşmazlıkları. Mesela aile uyuşmazlıkları buna çok uygun.
Yani evlenme, boşanma gene hakim kararı var.
Boşanmada gene hakim kararı gerekiyor. Ama buna yan sorunlar olabilir. Mesela nafaka olabilir, velayet olabilir. Bu durumda arabulucuya gidip doğrudan velayeti kim alacak mesela? Hem tarafların müzakere sürecinde sinirleri yatışır. Hem kendileri çözüm getirir. Çocuğun menfaatini düşünürler kendilerinden ziyade.
Peki mesela velayet meselesini çözerken arabulucu müessesesi bir bilirkişiye başvuracak mı?
Ya da
Orada da bir bilirkişi süreci işleyecek mi? Yoksa arabulucu kendi hüküm ve kanaatlerine göre bir sonuca mı gidecek?
arabulucu hiç karar vermeyecek. Tarafları sadece belirli müzakere süreçleri içinde taraflarla hem birlikte görüşecek hem ayrı ayrı görüştürecek ama kararı yine taraflar verecek.
Uzlaştırmaya çalışacak.
Ve sonuçta eğer uzlaşırlarsa bir sözleşme düzenlenecek ama yine kararı taraflar verecek. Arabulucu sadece orada bir
Katalizör.
evet, aynen o şekilde sadece bir gözlemci olacak ve tarafları uysallaştıracak diyelim. Bir de tabii arabulucuda hukuk fakültesi mezun olma şartı arandığı için arabulucu hukuku bilecek.
5 yıl değil mi? Türkiye'de 5 yıl kıdem şartı aranıyor.
5 yıllık kıdem şartı aranıyor.
Avukatlık yapma ya da
Avukatlık dememiş kanun ama bir öğretim üyesi de olabilir.
hukukla iştigal etme diyelim.
Aynen o şekilde.
Evet.
Türk vatandaşı olma şartı var. Kasıtlı bir eylemden dolayı bir hüküm yememiş olması gerekiyor. Yani sicilinin temiz olması gerekiyor arabulucunun.
Temiz olması gerekiyor.
Ve aynı zamanda gene adliyelerde bakanlık, Adalet Bakanlığı'nın düzenleyeceği bir sınava tabi olacak. Sınavı yazılı ve uygulama sınavında başarılı olanlar daha sonrasında arabuluculuk siciline kayıtlı olacaklar. Başka ne tarz uyuşmazlıklar olabilir? İşçi işveren uyuşmazlığı olabilir. Örneğin bir iş yerinde bir taciz olayı olduğunu düşünelim.
Evet.
Tazmin etmek değil ama ilişkiyi kurtarıp, yani onarıcı bir şekilde kurtarıp işçi işveren ilişkisinin devam etmesini isteyebilir taraflar. Çünkü mahkemeye intikal edince ne olacak? İşçi işveren uyuşmazlığı bozulacak.
Tabii.
İki taraf da zararlı olacak. Çünkü bir taraf kazanan, diğeri kaybeden taraf olacak. Bu durumda bu tarz uyuşmazlıklar için de arabulucuya gidilip belki o tacizin ortadan kaldırılması sağlanabilir. Taraflar yine barışçıl bir süreçte
Tabii isterseniz o deyimi açalım. Taciz deyince işte cinsel taciz var, ruhsal taciz var, mobbing dediğimiz rahatsız edici uygulamalar var.
sözlü olabilir.
Ve hiç kimse bir cinsel taciz davasından dolayı arabulucuya gidip bu işi temizleyelim bir güzellikle demez. Diyeceğini çok sanmıyorum. Zira o insanın bedenine karşı işlenmiş bir suçtur. Ama galiba mobbing dediğimiz rahatsız edici uygulamalar, işte yıldırma vesaire, bunlara karşı gidilebilir.
O da tacize giriyor. Tabii gidilebilir. İşçi işveren ilişkisi hem korunmuş olur bu şekilde, hem de yargıya intikal etmeden iki taraf için de daha faydalı menfaatini korumuş olurlar ve ilişki de devam eder böylece, işçi işveren ilişkisi.
Peki şunu soracağım.
Alacak davaları yine.
Şimdi arabulucu kurumu nerede çalışacak? Kendi ofisinde mi çalışacak?
Özel arabulucular, bir de resmi arabulucular.
Resmi arabulucular
Resmi arabulucular adliyede, ki Amerika'da da sistem genelde böyle işler. Amerika'da her avukat aynı zamanda arabulucudur. Ama adliyelere gidildiği zaman da arabuluculuk yapan bir kat vardır. Oraya gidilip insanlar, vatandaşlar seanslara katılır ve resmi arabulucuların hizmetinden yararlanır. Şimdi gene Türkiye'de de buna benzer bir sistem oluşturulacak.
kuruluyor.
Örneğin ben özel arabulucu olacağım. Çünkü benim ofisim var, avukatlık ofisim var. Gelenler benim arabulucu olduğumu da bildikleri için benim hizmetimden ofisin içerisinde yararlanacaklar.
Yararlanabilecekler.
Ama tabii benim de sınavı geçmem ve sicile kayıtlı olmam gerekiyor. Ben bir sempozyum düzenliyorum 1 Haziran'da.
Peki arabulucuların bir odası olacak mı? Örneğin baro gibi, yoksa baroya tabi mi olacaksınız?
Baroya tabi olacaklar.
Baroya tabi. Baronun bir alt.
Adalet Bakanlığı'nın düzenlediği bir sisteme. Bunu şu an yeni oluşturulduğu için ama bununla ilgili bir departman oluşturulacak. Ama tabii baro da bunu destekler. Ama en nihayetinde Adalet Bakanlığı'na bağlı bir sistem olacak.
Evet. Peki diyelim ki geldik size arabulucu olarak bir meselemizi çözün dedik. İşte bir karı koca arasında bir sorun baş gösterdi. Ama hani ölümcül bir sorun değil, çözülebilir bir sorun. Ama bir süre sonra sorun tekerrür etti.
Buyurun.
Bu durumda ne yapacağız? Yeniden arabulucuya mı gideceğiz? Ya da mahkeme yolu daha mı yakındır orada?
Seansın başarısına bakmak lazım. Eğer taraflar uzlaşabilecek gibi ise o zaman arabulucunun elinden geleni yapması gerekiyor. Tarafların uzlaşması ve bir sonuçta sözleşme düzenlemesi için. Çünkü o sözleşmeye şerh aldıktan sonra ilam niteliğinde olacak. Ama tansiyon çok yüksekse Zaten kanunda da öyle diyor. Aile içi şiddet durumlarında arabulucuya gidilmez. Yani şiddet varsa eğer, çünkü tarafların serbest ve gönüllü olması gerekiyor.
Şiddet varsa gidilmez. Evet.
Sistem işlemiyorsa o zaman arabulucu seansı kesip
Çünkü şiddet bir kamu suçudur. Dolayısıyla kamunun alanına giriyor. Yani kamu orada devreye girmek zorunda. Yani kamu davası açılır bir defa.
hem öyle hem de ruhen rahat olmaları, uzlaşabilmeleri gerekiyor. Çünkü gönüllülük ilkesi esas. Daha demin onu açıklıyordum. Bir sempozyum düzenliyorum 1 Haziran'da.
Evet.
Burada arabuluculuğun ne olduğunu anlatacağız. İzleyiciler de ilgilenenler arabuluculuksempozyumu.org'da.
İstanbul'da nerede yapacaksınız?
Burada 1 Haziran'da bir otelde yapacağız Taksim'de.
Otelin adını da söyleyin ki insanlar bilsinler, gelsinler oraya.
Teşekkürler. Ramada Otel'de yapıyoruz Taksim'de.
Ramada'ya, evet.
Bütün hukukçular davetli. Aynı zamanda vatandaşlar da ticari alacak verecek ilişkisi olanlar, bu konuda uyuşmazlığı olan, ticaret hayatıyla ilgilenen herkes davetlidir. Bu belirttiğim internet adresinden ulaşabilirler. Burada bir de insanların avantajlarını düşünmesi gerekiyor. Arabuluculukta çünkü o tarzda sorular da geliyor bana. Ekonomik anlamda güçlü ya da güçsüz ayrımı olur mu arabuluculuk sisteminde? Hiç böyle bir ayrım yok. Aksine mahkeme sistemine göre çok daha yumuşak bir sistem. Çünkü çok yüksek harçlar ya da bu tarz mahkeme masrafları olmayacaktır.
Onu soracaktım. Tam sormak üzereydim.
Yine bir
İnsicamınızı bozmayayım diye araya girmedim. Mahkeme harçları daha mı düşük olacak?
olmayacak, mahkeme olmayacak ama tabii bir bunda da bir ücretlendirme olacak seans başı.
Olmayacak. Bir ücretlendirme var ama. Peki bu ücretlendirme nasıl olacak? O bir tarife
Bunun için de gene bir asgari arabuluculuk tarifesi oluşturulacak. Ona göre arabulucular belirleyebilecek asgarinin altına inmemek şartıyla seans başına arabulucular kendi seansları karşılığında bir ücret alacaklar. Ama onun dışında nasıl biz mahkemelere gittiğimizde harç ödüyoruz ya da bu tarzda başka yan masraflar oluyor, bilirkişi masrafları, hiç bunlara gerek kalmayacak. O yüzden sistem aslında vatandaşın çok lehine. Bir de her görüşülen konu, bütün bilgiler gizlilik prensibi içinde görüleceği için daha sonradan taraflar eğer uzlaşamazlarsa ve mahkemeye giderlerse seansta görüşülen hiçbir bilgiyi dışarıda kullanamayacaklar.
içerecek.
Arabulucu da tanıklık yapamayacak iki taraftan biri aleyhine.
Peki arabuluculuğu denetleyen bir kurum, kurumsal yapı, Adalet Bakanlığı.
Adalet Bakanlığı gene, yani sistem gene resmi bir şekilde devam edecek. Örneğin arabulucu eğer gizlilik prensibini ihlal ederse hapisle cezalandıracak 6 aydan itibaren başlamak üzere. Dolayısıyla sistem gene çok resmi ve bakanlığın gözetimi altında yürütüleceği için vatandaş güvenebilir.
Peki arabulucunun kararına itiraz ettik diyelim. Yani önce sözleşmeyi imzaladık, sonra da vazgeçtik. O durumda süreç nasıl işleyecek? Yani hemen yargıya mı intikal edecek, yoksa arabulucu bir Başka hani tarafsız arabulucu diyelim, böyle bir hakem müessesesi de var mı? Yasayı çok iyi bilemediğim için soruyorum size o bakımdan.
Arabulucu, estağfurullah. Arabulucu zaten karar vermiyor. Arabulucu tamamen tarafsız.
Tarafsız.
Hiçbir tarafın menfaatini korumayacak. Sadece müzakere süreçleriyle sözleşmeyi yine taraflar yapacaklar.
Ama bir sözleşme imzalanıyor. Tamam.
Sadece hani bir noter gibi onun önünde sözleşme imzalanacak.
Yani şöyle biliyorsunuz, hani karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar derler ya.
Evet.
Şimdi imzaladı mesela o mutabakat metnini, sonra ertesi gün dedi ki ben işte alkollüydüm, kendimde değildim, ilaç almıştım ve vazgeçtim dediği anda ne olacak?
Olabilir. Diğer taraf sözleşmeye aykırılıktan dolayı dava açacak karşı tarafa. Çünkü şerh konulduğu zaman mahkemeye götürülüp şerh konulma ihtimali var.
İhtimali.
İhtimal değil, bu zaten mecburen olacak ki karşı tarafa bir zorlayıcı gücü olsun yapılan sözleşmenin. O zaman sözleşmeye aykırılıktan dolayı diğer taraf yine tabii mahkemeye müracaat edecek.
Peki bir başka önemli konu var. Mahkemelerde biliyorsunuz kazanan taraf mahkeme ücretini karşı tarafa ödettiriyor.
Evet. Doğrudur.
Kamu da yükünü keza rücu edebiliyor. Burada ücret paylaşımı nasıl olacak? Herkes ödeyecek mi yoksa yine orada eşitlik ilkesi uyarınca herkese eşit mi dağılacak?
Paylaşırlar.
Paylaşacak.
Amerika'da da böyle. Ekseri bu şekilde oluyor. Seanslık ücretini iki tarafa da hizmet ettiği için arabulucu yarım yarım paylaşırlar. Ya da bir seansı biri, diğer tarafı.
Çünkü arabulucunun felsefesinde bu var. Yani iki kişi ya da iki taraf karşılıklı olarak bir gönül rızasıyla, bir rızaya dayalı olarak gidiyorsunuz.
Evet.
O bakımdan ücreti de paylaşmak durumundasınız.
Tabii.
Peki başka mesela hangi davalarda, örneğin çek senet suçlarında, benzeri olaylarda, alacak verecek davalarında, şirket ihtilas ve irtikaplarında, buralarda da geçerli olacak.
Çok uygun. Hepsinde. Bu söylediklerinizin hepsi özel hukuk uyuşmazlığı. O yüzden taraflar üzerinde serbestçe tasarruf edebilir. Şirket alacak verecek ilişkilerinde az evvel söylediğim gibi çok çok iyi bir sistem. Çünkü mahkemede şirketler biliyorsunuz aleni olduğu için bütün gizli bilgileri ifşa olunuyor. Ama burada hiçbir tarafın gizli bilgisi ifşa olmayacağı için iki taraf için de lehe olacak. Aynı şekilde icraya gitmeye bir anlamda gerek kalmayacak. Çünkü icraya doğrudan eğer alacaklı alacağını alamıyorsa ne yapıyoruz? Doğrudan icraya başvuruyoruz. Ama doğru bir arabulucu ve doğru bir prosedürle, bir seansla iki tarafı da uzlaştırıp belki taraflar aralarında pazarlık yaparak orta noktayı bulacaklar ve hiç icraya gerek kalmadan aralarında o borcu mesela takside bağlayıp ödeme imkanı sağlayacaklar. İki taraf da mutlu olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu söylediğiniz bazı durumlarda idari uyuşmazlıklar içinde geçerli olabilecek. Uzlaştırma var zaten. Arabulucu kelimesini kullanmıyoruz sadece. Ceza hukukunda da var. Fail ile mağdur arasında uzlaşma var.
Evet.
Zaten normalde de hakim önüne gelen çoğu davada sulhe teşvik etmekle zorunlu. Yani böyle bir mecburiyeti var.
Peki tarafın biri kamu ise, yani devlet ise, ben de birey olarak devletle kamu bir araya gelip arabulucuya gidebilecek mi? Böyle bir imkan var değil mi?
Evet. Bazı tarz, bununla ilgili doktrinde bir sürü tartışma var ama uzlaşma var. Yani idarede de çoğu idari kurumda zaten bununla ilgili bir uzlaştırma komitesi kuruluyor. Bir belediye olabilir bir tarafta, diğer tarafta vatandaş olabilir. Alacağı mahkemeye taşımak istemezler örneğin aralarındaki uyuşmazlığı ve idareyle vatandaş bir masaya oturup uzlaşma yoluna gidebilirler. Aynı şekilde arabulucuya da gidebilirler. Hiçbir sorun yok.
Yok. Peki Türkiye'de kaç arabulucu olabileceğini tahmin ediyorsunuz? Yani bir projeksiyon yapma imkanımız var mı? İşte barolarda şu kadar avukat kayıtlı, şu kadar arabulucu olabilir diyebiliyor musunuz?
Tabii.
Çünkü çok önemli bir kurumsal sektör haline geliyor.
İlgili. Tabii çok önemli. Yani barolardaki çoğu avukatlar, tabii avukatların da ilgi duyması gerekiyor. Bu eğitimi aldıktan ve sınavı kazandıktan sonra bir sürü ilgi duyan avukatın olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda öğretim üyeleri hukuk fakültesi mezunu olanlar.
Peki Adalet Bakanlığı'nın bu konuda bir kotası var mı? Yani şu kadar bir ilde, hani noterlerde biliyorsunuz 250 bin nüfusa bir noter diye.
Evet.
Burada da işte nüfusu 5 bini aşan her beldeye ya da yerleşime bir arabulucu gibi bir kriter var mı? Yoksa o tamamen Adalet Bakanlığı'nın işte dağıtacağı şeye, sertifikaya mı bağlı?
Valla sistem iyi işlerse Adalet Bakanlığı da çok mutlu olacağı için bence öyle bir kota koymaz. <laughs> Çünkü sonuçta mahkemelerin iş yükü azalacak. Öyle bir kota da yok.
Peki böyle bir kota yok yani mevzuat bu yönde.
Yok. Mevzuat gereği yok.
Evet. Peki son sorum, acaba mahkemelerdeki iş yükünü ne kadar azaltacağını tahmin ediyorsunuz? İşte ta Yargıtay'a kadar giden, Yargıtay Ceza Genel Kurullarına, büyük genel kurullarına kadar giden davalar oluyor. 5 yıl sürüyor, 10 yıl sürüyor.
Tabii çok uzun sürüyor.
Sonra zaman aşımları ortaya çıkıyor. Kamu vicdanı rahatsız oluyor, yaralanıyor ve adalet tecelli etmemiş oluyor. Adaletin tecelli etmediği ülkede de hiçbir şey aslında tecelli etmiş sayılmaz.
Doğru.
Böyle bir süreç bekliyor mu bizi? Yani daha böyle kamu vicdanını rahatlatacak bir döneme mi giriyoruz acaba?
Kesinlikle. Ali Bey, dün duruşma sırasında duruşma listesini görmeniz lazımdı. Artık yerlere kadar sarkıyor. Çünkü her tarz uyuşmazlık için taraflar doğrudan mahkemeye başvuruyorlar.
Aynen öyle.
Yani bu aslında gerçekten adaletin yani sistem olarak da çok sıkıntıya sokuyor. Mahkemelerin iş yükü, hakimler her dosyaya yeteri kadar vakti de harcayamıyorlar. Dolayısıyla sistem çok çok iyi işleyecek. En azından belli tarz uyuşmazlıklar için mahkemelerin iş yükü azalınca Normal gereken miktardaki enerjiyi ve zamanı her dosya başına harcayacaklar. Dolayısıyla bence Yargıtay açısından da öyle. İlk derece mahkemelerin iş yükü azalınca Yargıtay'a giden dosya sayısı da azalacak. Topluma da barış gelecek.
Evet. Güzel günler göreceğiz diyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Ben tabii temenni ediyorum. Evet, bu yargının iş yükünü önemli ölçüde azaltacak ve toplumsal barış adına, uzlaşı adına da önemli bir boşluğu kapatmış olacak. Ama bu içimde hep böyle şey olarak vardır. Yani arabuluculuk müessesesinde çalışacak avukatlara, hukukçulara biraz daha böyle özgüven yüklü bir pozisyon veriliyor. Ben hep böyle mahkemelere gittiğimde işte savcı oturur, hakim oturur.
Evet.
Avukat böyle süklüm püklüm gelir. Çok üzülürüm ben onlara mesela. Ya halbuki işte yargının üç ayağından bir tanesi. Yani neden süklüm püklüm olurlar? Çok rahat söyleyebilirler saygı çerçevesinde.
Doğru.
Yani mesela hakim böyle babalanır. Ya avukat gerçekten böyle ezilir büzülür ve kaybolur. Göremem yani avukatları yerde falan ararım bazen. Çok üzülüyorum.
Ama
Arabuluculuk müessesesi bu bakımdan belki bunu da ortadan kaldırabilir diye düşünüyorum.
tabii avukattan avukata da fark var.
Elbette, tabii elbette. Herkes için kastetmiyorum. Yani öyle avukatlar gördük ki yani mahkeme heyetini yer ile yeksan edebiliyorlar kendileri yerin dibine girmeden önce.
Doğru, haklısınız. Doğrudur. Doğrudur. Görüyoruz.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum size.
Haklısınız. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.